Allah kırılan kalplerin içinde yer alırmış diye bir söz var. Ahir zaman gençleri olarak, son dönem gençleri olarak kırdığımız gönlün ahından korkmalıyız. O gönüle paldır küldür girilmez. Destursuz girilmez. Kırılan gönlün ahı iki cihanda da ödenmez. Madem ki Rabbil Alemin kırılan gönlün içindedir, İnsan bunu bilmesi lazım. Bilen insan gönül kırmaz. Bilen bir insan eli ayağı birbirine girer ama sözleri birbirine girmez, karışmaz. Çünkü kalp kırmaktan korkar. Kalp kırmaktan sakınır, kaçınır. İbadetin sadece ve sadece namaz kılmaktan, oruç tutmaktan, zekat vermekten ve mümkünse hacca gitmekten olduğunu zannediyoruz. Günümüz taklidi imanın gerekliliği bunlar. Taklidi iman nedir? Anne babadan görülen, gelenek ve göreneklerden görülen, insanlardan bilinen, araştırılmadan, hiç sorgulamadan, düşünmeden, akletmeden iman edilen inanış çeşididir. Hal böyle olunca gönül kırmanın, gönül incitmenin ne kadar kötü ve gönül kırmamanın ibadet olduğunu bilmiyoruz. Yere tükürmemenin ibadet olduğunu bilmiyoruz. İnsanlarla hoşgörülü konuşmanın, insanları kırmamanın, insan ilişkilerinin daima iyi olmanın bir ibadet olduğunu haliyle umursamıyoruz. Komşuluk hakkından tutun, dışarıdaki yürüyüşümüze kadar, otobüste oturuşumuza kadar, dışarıda telefonla konuşmamıza kadar, insanlar arasındaki yürüyüşümüze kadar ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini, umursamamız gerektiğini, ibadet olduğunu bazen bilmiyoruz. Taklidi iman bunu gerektiriyor çünkü. Peki tahkiki iman nedir? Tahkiki iman bir müminin gerçekten araştırarak, iman ederek, insanları sorgulayarak, kainatı temaşa ederek, yani kainatı gözlemleyerek, Allah'ını bilerek, kendini, nefsini bilerek iman eden bir inanış çeşididir. İbadet bu güzel kardeşlerim. İbadet bu. İbadet emirlerini yerine getirmektir. Takva ise yasaklardan kaçmaktır. Bugün bir emir varsa insan onu yerine getirmekle mükelleftir. Peki kainatta da emirler yok mudur dersiniz? Kainatı gözlemlediğimizde, kainatı temaşa ettiğimizde her şeyin bir ibadet hükmünde olduğunu, ibadet nazarıyla bakıldığını göreceğiz biiznillah. Nasıl? Ne dedik ibadete? Emirleri yerine getirmek dedik. Bugün bir güneşin doğması emir değil midir? Bugün bir ağacın meyve vermesi emir değil midir? Kendi kafasına göre mi yapıyor? Bugün bir karıncanın yürüyüşü ya da okyanusun dibindeki canlıların rızıklandırılması bir emir değil midir? Bir emir komuta halinde yürümüyorlar mıdır? Bütün kainatın baktığımızda bütün kainatın içindeki olaylar emir hükmünde, bir ibadet halinde, bir zikir halindeyken eşref-i mahlukat olan biz insanlar, akıl sahibi olan biz insanlar ne durumdayız? İbadetten kaçıyor muyuz? Emirlerden kaçıyor muyuz? Yoksa gerçekten ibadetlere sımsıkı sarılıyor muyuz? İnsan ibadetten niye lezzet almaz peki? Çünkü gafletteyiz. Çünkü kainatı izlemiyoruz. Çünkü dünyayı izlemiyoruz. Alemleri, galaksileri, yıldızları, güneşi, ayı izlemiyoruz. Gözlemlemiyoruz, temaşa etmiyoruz. İnsan ibadetten niye lezzet almaz? Çünkü gafletteyiz. Gaflet uykusundan uyanan bir mümin her halini Allah beni görüyormuşçasına hareket eder. Allah beni görüyormuşçasına konuşmaya yeltenir. İbadetler dedik, emir dedik. İbadetlerin işleyişini üç ana başlıkta irdeleyebiliriz. Kanun diyebiliriz. Kanun deyince emir aklınıza gelsin. Bir kanun varsa bir emir de var demektir. İkincisi saltanattır. Bir saltanat varsa eşittir hakimiyet diyebilirsiniz. Üçüncüsü ise bir sultandır. Onları idare eden, onları an ve an gözlemleyen bir sultan olmak zorundadır. Bütün dünyanın kanunu nedir? Az önce de bahsettiğimiz gibi güneşin, ayın, yıldızların kanunu olduğu gibi biz insanların da basit dünyasında kanunları vardır. Mesela kırmızı ışıkta geçmek bir kanun mudur, bir emir midir?
Emir yasaklarından biridir. Peki bir insan öldürmek kanun mudur, emir midir? Öldürmemek bir emirdir. Bazı ülkelerde o kadar ileriye gidilmiş ki ağaç kesmek bile hapse, cezaevine girmeye yeterlidir. Yani bütün dünyanın kanunu vardır. Biz de basit bir dünya aleminde bile, insanlar arasında bile emirler varsa, bir kanun varsa onu gözetleyen, onu irdeleyen bir hakimiyet olmak zorunda. Bir hakimiyet varsa onları gücüyle, mutlak gücüyle, mutlak kudretiyle çevreleyen, mutlak surette bir sultan olmak zorundadır. Bir Allah olmak zorundadır. İnsanlar emirlerden kaçınca ne oluyor? Kendi dünyasının kahramanı olduğunu farz ediyor ama maalesef kendi kendini kandırıyor. Hal böyle olunca güzel kardeşlerim, insan kendinden bile uzaklaşıyor. Bir denklemin, bir girdabın içinde buluyor. Kanunlardan söz ettik, dünyadan söz ettik. Bugün bakıyoruz yüzümüze, değil mi? Elmacık kemiğimize bir tatlı gelse ne oluyor? Tatlının tatlı mı ekşi mi onu bilmiyoruz. Ama şu dudağın arasına girdiği an hemen barkodlar çalışıyor. Çünkü emir elmacık kemiğe verilmemiş, dudağa verilmiş. Bugün burun da et parçası, göz de et parçası, kulak da et parçası, el de et parçası, ayak da et parçası. Öyle değil mi? Ama Allahu Teala'nın verdiği kanun doğrultusunda, emir doğrultusunda biri görüyor, biri duyuyor, biri tat alıyor, biri tutuyor, biri yürütüyor, yürüyor. İşte demek oluyor ki insanın üzerinde bile, insan bedeninin üzerinde bile bir kanun vardır. Bir emir vardır. Evimizin her köşesini biliyoruz. Nerede ne şekilde olduğunu biliyoruz. Vücudumuzun içine baktığımızda organlarımızın ne durumda olduğunu bilmeyen biz insanlar gafletin uykusunda harap olup gideriz. İşte vücudumuzun içindeki organları da, hücreleri de, kuarkları, mikroorganizmaları, ne diyor? Atomlara kadar bir emir telaffuz ediyor. Bir kanun telaffuz ediyor. Ve onları gözlemleyen bir hakimiyet ve onları mutlak güçle, kudret ile idare eden bir sultan Allah Azze ve Celle Zülcelali vel İkram olmak zorundadır güzel kardeşlerim. Peki meleklerin de bir kanun derecesi yok mudur? Bir emir, bir hakimiyet derecesi yok mudur? Bazı melekler kiramen katip melekleri vardır biliyorsunuz. İyilik ve günahları, helal ve haramları yazıyor değil mi? Onlara kiramen katipleri denir. Öldükten sonra gelecek münker ve nekir melekleri vardır. Onlar da bir emir komutası altında yaşıyorlar, yürüyorlar. Bir yağmurun yağmasında bile her damlayı tem- temsil eden bir melek söz konusu. Bugün cennetin e, cennetten sorumlu bir melek var. Nedir? Mele- cennetin meleklerin efendisi Rıdvan'dır. Cehennemin de keza e, efendisi vardır melekler doğrultusunda. O da Malik'tir. Bazı melekler vardır. Yıldızlardan tutun yıldızlar adedince ve yerdeki canlılara kadar hepsini, hepsini temsil eden bir melek vardır. İşte insanlar bunu bilir ise, insanlar bunu bilirse ne oluyor? Şu an etrafımızda bile ne kadar çok melek olduğunu biliriz ve yalnız olmadığımızı biliriz ve yalnızlığın insana mahsus olmadığını da biliriz. İşte dünyayı bilen değil güzel kardeşim, Allah'ı bilendir arif olmak. Arif olmak gerekiyor. Boşu boşuna bu hayata gelmedik. Gönderildiysek bir görevimizin olması lazım. Yani bir emrimizin ve yasaklarımızın olması lazım. Meleklerden bahsettik. Cehennem e, meleğinin, malik olan meleği ağlayan insanları görüyor cehennemde. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor cehennemdeki insanlar. Kurtarın bizi diye. Ve cehennem meleği olan Malik söz alıyor. Burası ağlama yeri değil diyor. Ağlama yeri dünyada kaldı diyor. İşte böyle hadisler varken, böyle sözler varken biz bu dünyada ağlamayacaksak nerede ağlayacağız güzel kardeşlerim? Biz bu dünyada kendimizi tefekkür etmeyeceksek, biz bu dünyada dinimize sahip çıkmayacaksak, biz bu dünyada Rabbimize sahip çıkmayacaksak, biz bu dünyada nefsimize sahip çıkmayacaksak, nerede sahip çıkacağız? Önemli olan bu dünyada Allah demek. Öteki dünyada zaten herkes Allah diyecek.
Mesele bu dünyada dinine sahip çıkmak. Bugün seccadene sarıldığın zaman mahşerde seccaden önüne gelir. Bugün Kur'an'a sarıldığın zaman yarın Kur'an sana şefaatçi olur, sana şahit olur. Bugün bu el, bu kulak, bu göz, bu burun, bu ağız, bu ayak bu dünyada nasıl kullanacaksan öteki dünyada öyle karşına çıkacak güzel kardeşim. Ve insan öğrendikçe geliştiğini ve değiştiğini anlayacak. Bilgi sahibi olacak. İşte bir de şöyle bir söz var. En cimri insan bildiğiyle amel etmeyen, bildiğini aktarmayan insandır. E hal böyle olunca ne oluyor? İnsan bildiklerinden sorumludur. Bildikleriyle yetinmeyecek, kendini geliştirecek ve geliştirdiği doğrultuda insanlara bir şey aktarmaya çalışacak. Çünkü insan bildiklerinden sorumludur. Klimanın fıtratı nedir güzel kardeşim? Soğutmaktır, ısıtmaktır. Sobanın fıtratı nedir güzel kardeşim? Isıtmaktır. Çeşmenin fıtratı nedir? Su vermektir. Ağacın fıtratı nedir? Meyve vermektir. Güneşin fıtratı nedir? Isıtmaktır. Gecenin fıtratı nedir? Karanlık olmaktır. Peki insanın fıtratı nedir? Rabbini bulmaktır. Rabbini aramaktır. Rabbi ile yatıp Rabbi ile kalkmaktır. E hal böyle olunca kendimize bir öz eleştiri yapalım. Biz neden görevimizi yapamıyoruz? Neden emirlere asi oluyoruz? Akılsız, şuursuz atomlar bile, vücudumuzdaki atomlar bile saatte bilmem kaç kilometre bir hızla vücudumuzu gezerken biz kendi alemimizi gezemeyecek hale geliyoruz. İnsan ziyandadır güzel kardeşlerim. İşte Rabbini bilmeyen bir insan sözleri öylesine, hayatı öylesine yaşamak zorundadır, mahkumdur. Peki güzel yaşayan yok mudur? Ben size iki tane alimden bahsedeceğim. İmam-ı Rabbani zamanında inanmayanlar şöyle diyor. Bizler Allah'ı ikrar edemiyoruz, Rabbani'yi de inkar edemiyoruz.
İmam Gazali'yi görenler, Gazali varsa İslamiyet vardır. Gazali varsa İslam vardır demişler. Peki eşimiz, dostumuz, sevdiklerimiz bize bakınca neyi görüyor? Neyi hatırlıyor? Neden kaçıyor ve neye teslim oluyor? Kardeşlerim, hakiki Allah'ı tanıyan, Allah'ı hakiki sevendir. Allah'ı hakiki seven ise iki cihan, iki dünya yer değiştirse o değişmez. Sevgisi gram eksilmez. Soralım. Soralım, bir dikkat edin. Bir soralım. Bacımıza, anamıza, babamıza, halamıza, teyzemize, abilerimize bir soralım, çocuklarımıza bir soralım. Kur'an'la ilişkin nedir? Duyduklarımız öldüklerimizden daha çok olacak. İçimiz o kadar acıyacak ki, yahu biz bunun için mi geldik? Yahu ben ne durumdayım diye insan tefekkür edecek. Soralım. Aynı şekilde ana babamıza, kardeşlerimize, halamıza, teyzemize, amcamıza, dayımıza. Ya namazın ne durumda? İstişaren ne durumda? Tefekkürün ne durumda? İmanın ne durumda? İşte anne babalar çocuklarını övmekten geri durmuyorlar. Onları övünce öldürdüklerini de bilmiyorlar. Övelim çocuklarımızı, sahip çıkalım ama imanları ne durumda? Gel kızım, gel oğlum, imanın şartları nedir? İslam'ın şartları nedir? Kainata nasıl bakıyorsun? Çevrene nasıl bakıyorsun? Dünyaya nasıl bakıyorsun? Dayılarınla, amcalarınla, halalarınla, teyzelerinle, büyüklerinle aran nasıl? Sıla-i rahim durumun nasıl? Kur'an'la ilişkin nasıl? Rabbinle konuşman nasıl? Dua edişlerin öylesine bir şey mi? Yoksa ölesiye bir şey mi? Zikirlerin ne durumda? Kalbin ne durumda? Helal haram çizgin ne durumda? Ağzından helal lokma, haram lokma ne durumda? Geçişleri ne durumda? İşte bir hadis-i şerif var ya, İnsan yediklerinden ve içtiklerine dikkat etsin, söylediklerine dikkat etsin. Çünkü çocuklarımız o doğrultuda hasıl oluyor. O doğrultuda yetişiyor. Bugün bir insanın helal bir ömrü yoksa, helal davranışları yoksa Dualarında sıkıntı vardır. Niyeti ağzından çıkan helal değilse davranışları helal olmaz. Helal bir ömrün haram bir bekleyeni olur. Helal bir ömrün haram bir ölümü olur. Bu kadar şükredilecek şey varken, bu kadar araştırılacak şey varken, bu kadar Rabbimize dönecek imkan varken hala dönemiyorsak yazıklar olmasın mı bize? Bir gece Peygamber Efendimiz yine namazda, yine duada, namazını kıldıktan sonra dua ediyor. Dua ediyor, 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 ediyor. Sözler kifayetsiz kalıyor. Gözler konuşuyor. Gözler kifayetsiz kalıyor. Yaşlar konuşuyor. Ayşe annemiz Peygamber Efendimizin hıçkırıklarıyla uyanıyor. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyor Ayşe annemiz. Sen cennetle müjdelenen birisin. Peygambersin. İnsanlığın başı, peygamberlerin sonu, ümmetin sultanısın. Cennetle müjdelenen bir insansın. Allah senin isminin kendi isminin yanına koyuyor. Neden bu kadar ağlıyorsun? Peygamber Efendimiz, ya Ayşe, şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Kardeşlerim, şükreden bir kul olmayalım mı? Sabreden bir kul olmayalım mı? Hakiki tanıyan Allah'ı hakiki sever. Hakiki seven Allah'ı iki cihan değişse de, iki dünya değişse de değişmez. Şartlar değişse de, ekonomi sıkıntılar gelse de, altın, dolar, euro fiyatları uçsa da, kira ev fiyatları uçsa da, meyve, sebze fiyatları uçsa da, şartlar değişse de değişmeyen bir kul olur. Ve sevgisinden gram eksilme olmaz. Şükreden bir kul olmayalım mı güzel kardeşim? Hal böyle olunca benden nacizane bir dua çıkıyor güzel kardeşlerim. Rabbim acizim, halsizim, yorgunum.
Ve sana muhtacım Rabbim. Rabbim, vallahi de, billahi de, tallahi de ben senden razıyım Rabbim. Ne olur bana öyle güzel kapılar aç ki kapanan bütün kapılar şükür olsun. Bana öyle güzel yollar var ki, ver ki kapanan bütün yollar şükrüm olsun, tebessümüm olsun. Allah bizi sabredenlerden eylesin güzel kardeşim. Allah bizi kendine kul, peygamberine, Resulüne ümmet olanlardan eylesin. Sürçülisan ettiysek affola. İbadet emirleri yerine getirmektir güzel kardeşim. Takva sahibi olmak ise yasaklardan kaçmaktır. Yol belli, istikamet belli, sonumuz belli. İman son anda belli olur kardeşim. Ucup hastalığına kapılıp da amelimize güvenmeyelim. iki üç tane amelimize güvenip de esas yapmamız gereken şeylerden kaçmayalım. Birkaç zekat verip de, birkaç sadaka verip de akraba ilişkilerimizi kesmeyelim. Rabbimizle ilişkilerimizi kesmeyelim. Namazlarımızı kesmeyelim. Birkaç güzel amelimiz varken bile onları dilimizle heba etmeyelim. Anlatarak ziyan etmeyelim. Halıkımız biliyor, balık bilsene. Halıkımız duyuyor, balık duymasa ne? İnsan sevdiğine benzermiş. Hakiki Allah'ı seven onunla yürür, onunla beraber olur. Allah bizi onunla beraber yürüyenlerden eylesin. Onunla beraber haşr olmayı nasip eylesin. Sürçülisan ettiysek affola, hakkınızı helal edin. En güzel emanetsiniz. Bir dahaki sohbetlerde görüşmek üzere inşallah.